Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yöresel yemeğimiz arabaşımızı yapacağız. Onun için ilk önce hamurumuzu yapıyoruz. Öncelikle tenceremize 5 su bardağı su alıyoruz. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıp kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi hamurumuz içinde 1,5 su bardağı unumuz var. Şöyle kabımızın içine alıp bir su bardağı da su koyuyoruz. Bunu güzelce bir çırpıcıyla çırpıyoruz. Unumuzu böyle çırptık. Güzel muhallebi kıvamına gelene kadar pürüzsüz bir hamur oldu. Şimdi kaynamış olduğu suyumuza karıştıraraktan ilave edeceğiz. Sakın bırakmayın karıştırırken, yoksa topak topak olur hamurumuz. Aynı hamurumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle göbek atacak.
<laughs>
Gördüğünüz gibi Göbek atıyor.
Göbek atıyor. <laughs>
Bu böyle 5-6 dakika daha pişireceğiz. Ki hamur kokmasın diye. Şu an hamurumuz pişti. Böyle bir tepsiye yapacağım ben. Gördüğünüz gibi tepsiyi ıslatalım mutlaka. Çünkü dibine yapışmasın diye. Arabaşımızı döküyoruz. Yozgat'ımızın mükemmel yemeği. Böyle sallayıp soğumaya bırakacağız. Ben de o arada çorbasını yapacağım. Arabaşımızın da hamurunu yaptık. Şimdi çorbası için tavuğumuz var. Tavuklarımızı yıkadık. Şimdi ılık suyumuz var.
Şöyle bir tatlı kaşığı da birazcık daha tuzumuzu atalım. Ağzını kapatıp haşlamaya bırakacağız. Şimdi tavuğumuz haşlanana kadar da unumuzu kavuracağız. Unumuz içinde 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaşık un kavuracağım. Unumuzun iyice güzel rengi dönene kadar kavuracağız. Pembeleşecek. Pembeleşmezse un kokusu oluyor. Unumuzu bu şekilde kavurduk. Eğer iyice kavrulmazsa çorbamızda biraz böyle çiğsi koku olur. O kokunun olmaması için
Kısık ateşte.
kısık ateşte böyle kavuracağız. Rengi bu şekil olacak. Şimdi tavuklarımız haşlandı. Bunları ince ince dideceğiz. Çok sıcak. Evet, tavuklarımızı bu şekilde dittik. Şimdi çorbasını yapacağız. Kavurmuş olduğum unumu eleğe alıp eleyeceğim. Çünkü topakları var içinde. Çorbamızda güzel görüntü olmaz. Aynı bu şekilde eliyoruz. Topaklar üzerinde kalsın diye. Bu şekilde topakları kalıyor. Onun için eliyoruz. Şimdi unuma biraz su koyup bunu güzelce pürüzsüz olana kadar karıştıracağız. Bunların üzerine toplamda 2 bardak su, bir kepçe de tavuğun suyundan koydum arkadaşlar. Yani bu şekilde pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bizim evde tereyağı sevilmediği için koymadım. 1,5 yemek kaşığı salçamız var.
Şimdi tavuğumuzun suyunu koyuyoruz. Hepsini koymayalım. Şimdi karıştırmış olduğum unumuzu ağır ağır koyuyoruz. Kontrollü bir şekilde. Arkadaşlar siz 5 kaşık koyabilirsiniz unu. Ben birazcık aldım. Fazla geldi çünkü 7 kaşıktı. Şu an 6 kaşık koymuş oldum. Bir kaşığını aldım. Şu an çorbamız kaynıyor. Şimdi bunun çorbamız için baharatımız var. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı da karabiberimiz var. Eşime dokunduğu için ben kırmızı biberi koymuyorum.
Pul biberi.
Pul biberimizi. Sadece
Yerken koyuyoruz.
Yerken koyacağız. Sadece karabiberle kimyonu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu atıyoruz. Kaynayana kadar karıştıracağız. Şimdi tavuklarımızı koyuyoruz. Mükemmel bir kış çorbası. Aynı bu şekil olacak. Bir 5 dakikada böyle kaynayınca yeterli. Hamurumuz oldu. Şu an hamurumuzu kesiyoruz.
Şimdi ortasını açalım. Şimdi çorbamızı koyuyoruz. Bunu tabağımızın ortasına. Şimdi yemesi de böyle yapacağız ve yutacağız.
Limon?
Limonumuzu sıkacağız içine. Herkese afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ediyorum.